Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, işçiye maaşının eksik ödenmesi ya da hiç ödenmemesi durumlarına değinmeye çalışacağız. İşçinin maaşı, geç ödenebildiği gibi bazen ise kısmen ödenmekte ya da hiç ödenmeyebilmektedir. Ücretin ödenmemesi, 4857 sayılı İş Kanunu'nun 24. maddesi uyarınca, işçi bakımından haklı fesih sebebidir. Ödenmeyen ücretin, az veya çok olmasının bir önemi yoktur. Ücretlerin ödenmemesi durumunda, iş sözleşmesi işçi tarafından yazılı olarak feshedilebileceği gibi, eylemli olarak da feshedilebilir. Yani işçinin, iş sözleşmesini yazılı şekilde feshetme zorunluluğu bulunmamaktadır. Asıl olan, ücretin tam olarak ödenmesidir. İşveren, işçinin ücretini eksik ödeyemeyeceği gibi 62. madde gereği yazılı rızası olmadıkça, ücretten kesinti de yapamaz. Ücreti ödenmeyen işçinin, alacağı konusunda takibe geçmesi ya da ücreti ödeninceye kadar iş görme edimini yerine getirmekten kaçınması, iş ilişkisinin devamında bazı sorunlara yol açabilir. Bu bakımdan, işverenle bir çekişme içine girmek istemeyen işçinin, haklı nedene dayanarak iş sözleşmesini feshetme hakkı da bulunmaktadır. Ücretin hiç ya da bir kısmının ödenmemiş olması, bu konuda önemsizdir. Ücretin ödenmediğinden söz edebilmek için, işçinin yasa ya da sözleşme ile belirlenen ücret ödenme döneminin gelmiş olması ve işçinin bu ücrete hak kazanması gerekir. İşçiye maaşının eksik ödenmesi ya da hiç ödenmemesi durumlarına, Yargıtay kararları ışığında değinmeye çalıştık. Kanalımıza abone olmayı, yeni yüklenen videolardan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın.